Sürekli bir daire içinde koştuğunuzu, dış dünyanın vaat ettiği ama asla sunmadığı bir huzuru aradığınızı hissediyor musunuz? Size eşlik eden bu huzursuzluk bir kusur değil, ruhunuzun kutsal bir çağrısıdır. Bu videoda, gerçek dengenin sizi beklediği içsel sığınağınızın haritasını ortaya çıkaracağız. Dönüşüm yolculuğunuz, ilk büyük yanılsamayı anladığımız anda, şimdi başlıyor. 1. Bölüm. Boşluğun yankısı, dış dünyadaki arayış. İnsanın mutluluğu dış kaynaklarda, başarıda, malda mülkte, başkalarının onayında arama evrensel durumu, susuzluğu tuzlu suyla gidermeye çalışmaya benzer. Ne kadar içerseniz için, susuzluğunuz o kadar artar. Bu bir arayıştır. Ama yanlış yöne bakan bir arayıştır. Her başarı yeni bir hedefe, her kazanım yeni bir arzuya yol açar ve ruh, bu bitmeyen koşuşturmada yorgun düşer. Bu, dışarıya odaklanmış bir bilincin trajedisidir. Sürekli hareket halinde ama asla bir yere varamayan. Toplum ve kültür, bu dışsal arayışı sürekli olarak pekiştirir. Bir tüketim ve duygusal tükenmişlik döngüsü yaratır. Bize sürekli olarak mutluluğun bir sonraki satın alımda, bir sonraki terfide veya bir sonraki ilişkide olduğu söylenir. Bu anlatı, bizi kendi içsel kaynaklarımızdan uzaklaştırır ve enerjimizi geçici tatminler peşinde tüketir. Böylece kendimize yabancılaşır, enerjisel olarak tükenir ve neden hala tatmin olmadığımızı merak ederiz. Ancak size sunulan bu kehanetvari fikir şudur. Hissettiğiniz boşluk bir yokluk değil, kendi özünüzle doldurulmayı bekleyen kutsal bir alandır. O, ruhunuzun nefes almak için alan istediği yerdir. O, dikkatinizi içeriye, gerçekten önemli olan yere çevirmeniz için bir davettir. Bu boşluk bir düşman değil, en sadık rehberinizdir. Sizi eve, yani kendinize çağıran bir sinyaldir. Cebinde haritası olduğu halde yolunu sürekli olarak yabancılara soran kayıp bir yolcu metaforunu düşünün. Çoğumuz hayatı bu şekilde yaşarız. Cevapların, rehberliğin ve huzurun içimizde olduğunu hissetsek bile, onları dışarıda aramak için şartlandırılmışızdır. Başkalarının fikirlerine, toplumsal beklentilere ve dışsal başarılara güveniriz, oysa en doğru pusula kalbimizde sessizce atmaktadır. Bu bölümü şu derin düşünce sorusuyla bitirelim. Ya en büyük acınız, aslında en büyük şifanıza açılan kapıysa? Ya o dinmeyen arayış, sizi aradığınız her şeyin başlangıç noktasına, yani kendi içinize geri götürmek için tasarlanmış kutsal bir mekanizmaysa? Bu, yolculuğun başlangıcıdır. Acıyı bir lanet olarak değil, bir lütuf olarak görme anıdır. İkinci bölüm. İlk fısıltı, ruhun sesini tanımak. Dış dünyanın gürültüsünü, bildirimleri, fikirleri, zorunlulukları, ruhun veya sezginin o neredeyse duyulmaz fısıltısıyla karşılaştırın. Dünya bağırırken, ruh fısıldar. Bu yüzden onu duymak için sessizliğe ihtiyacımız vardır.
Bu fısıltı, mantığın ve analizin ötesinde bir bilme halidir. Açıklanamayan ama derinden hissedilen bir gerçektir. Onu duymak, dikkatimizi dışarının kakofonisinden içsel sığınağımızın dinginliğine çevirme pratiği gerektirir. Bu ses bağırmaz veya dayatmaz. Bir his, içsel bir biliş veya sessizlik anlarında gelen ani bir netlik olarak kendini gösterir. Bazen yanlış bir karardan önce gelen bir tereddüt, bazen de yeni bir yola karşı duyulan açıklanamaz bir çekimdir. Bu, egonun gürültülü taleplerinden farklıdır. Egonun sesi korku ve güvensizlikten beslenirken, ruhun sesi sevgi ve bilgelikten kaynaklanır. Bu fısıltının nasıl ortaya çıkabileceğine dair pratik örnekler düşünün. Belki de mantıken mükemmel görünen bir iş teklifini reddetme dürtüsü hissettiniz ya da aniden uzun zamandır konuşmadığınız bir arkadaşınızı arama ihtiyacı duydunuz. Bunlar tesadüf değildir. Bunlar, ruhunuzun sizi en yüksek hayrınıza doğru yönlendiren sevgi dolu dürtüklemeleridir. Bu anları fark etmek ve onlara güvenmek, sezgisel kasınızı güçlendirir. Bu fısıltıyı onurlandırmanın, kendinize olan sadakatinizin ilk eylemi ve enerjisel hizalanmanın başlangıcı olduğu kavramını benimseyin. Her seferinde bu içsel rehberliği dinlediğinizde, evrene kendi bilgeliğinize güvendiğinizi beyan edersiniz. Bu, gücü dış otoritelerden geri alıp kendi ruhunuzun egemenliğine teslim etme eylemidir. Bu, gerçek gücün başladığı yerdir. Bu bölümü, sizi son kez mantıksal olarak açıklayamasanız bile bir gerçeği hissettiğiniz anı hatırlamaya davet ederek bitirelim. O his nasıldı? Vücudunuzda nerede hissettiniz? O anı yeniden canlandırın. O his, sizin en doğru kuzeyinizdir. O, her zaman erişebileceğiniz, sizi asla yanıltmayacak olan içsel rehberlik sisteminizdir. 3. Bölüm. Çalkantılı göl, içeriye bakma cesareti. Sakin göl metaforunu ele alalım. Zihnimiz bir göl gibidir ve endişeler, yüzeyi çalkalayan, dibi görmemizi engelleyen taşlar gibidir. Huzur arayışımızda genellikle yüzeyi sakinleştirmeye çalışırız. Dikkatimizi dağıtır, meşgul oluruz. Ama gerçek bilgelik, taşları atmayı bırakıp suyun kendi kendine durulmasına izin vermekte yatar. Bu, içeriye bakma, çalkantının kaynağını anlama cesaretini gerektirir. Neden sessizlikten kaçarız? Çünkü derinlerde bulabileceklerimizden korkarız. Eski acılar, rahatsız edici gerçekler, kendi gölgemiz. Sessizlik, bastırdığımız her şeyin yüzeye çıkmasına izin verir. Bu yüzleşme korkutucu olabilir. Bu yüzden gürültüyü tercih ederiz. Gürültü, kendimizden kaçmanın en kolay yoludur. Ama kaçtığımız şey, aynı zamanda şifamızın anahtarını da elinde tutar. Bu içsel kaostan korkulmamalı, aksine anlaşılmalıdır. O, bizim kişisel simyamızın ham maddesidir. Tıpkı bir simyacının kurşunu altına dönüştürmesi gibi, biz de acıyı bilgeliğe, korkuyu güce dönüştürebiliriz. Ama bu dönüşüm, ancak ham maddeyi, yani içsel dünyamızın tüm karmaşıklığını kabul ettiğimizde başlayabilir. Kaos, düzenin doğacağı rahimdir. Gerçek cesaretin dalgalarla savaşmak değil, gölün kendi kendine sakinleşmesine izin vermek, sadece gözlemlemek olduğunu vurgulayalım. Bu, yargılamadan veya müdahale etmeden içsel durumlarımıza tanıklık etme pratiğidir. Düşüncelerin gelip geçmesine izin vermek, duyguları hissetmek ama onlara tutunmamak. Bu tanıklık eyleminde, dalgaların gücü azalır ve su yavaş yavaş berraklaşır. Şu umut dolu mesajla devam edelim. En çalkantılı gölünüzün dibinde, en derin bilgeliğinizin mücevherleri yatar. O derinliklerde saklı olan sadece acı değildir. Aynı zamanda dayanıklılık, yaratıcılık ve sarsılmaz bir içsel güç de vardır. Oraya dalma cesaretini gösterdiğinizde, aradığınız hazinenin her zaman orada olduğunu keşfedersiniz. 4. Bölüm. Bilinçli dinleme sanatı, sessizlik pratiği. Meditasyonu gizeminden arındıralım. Bu, düşünmemek değil, düşünceleri onlarda boğulmadan gözlemlemektir. Birçoğumuz zihnimizi susturamadığımız için meditasyondan vazgeçeriz. Ama amaç susturmak değil, tanık olmaktır. Zihnin doğası düşünmektir. Tıpkı kalbin doğasının atmak olduğu gibi. Pratik, bu düşüncelerle özdeşleşmemeyi öğrenmektir. Bilinçli dinleme tekniğini tanıtalım. 3 dakika boyunca oturun ve nefesinize odaklanmak yerine, en uzaktakinden en yakındakine kadar etrafınızdaki tüm sesleri tanımlamaya odaklanın. Bir kuşun cıvıltısı, bir arabanın geçişi, buzdolabının uğultusu, kendi nefesinizin sesi. Bu basit eylem, zihni şimdiki ana demirler ve onu sürekli bir reaktör olmak yerine tarafsız bir gözlemci olması için eğitir. Bu pratiğin zihni nasıl şimdiki ana demirlediğini ve beyni sürekli tepki veren bir mekanizma yerine tarafsız bir gözlemci olması için nasıl eğittiğini açıklayalım. Sesleri etiketlemeden veya yargılamadan sadece dinlediğinizde, zihninizin sürekli yorum yapma alışkanlığından bir adım geri atarsınız. Bu, içsel huzura giden yolda küçük ama güçlü bir adımdır. Bu basit pratikteki tutarlılığın günlük enerjinizi nasıl dönüştürebileceğinden bahsedelim. Eğer bu basitlik fikri sizde yankı uyandırıyorsa, bu sakinlik mesajını desteklemek için kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi düşünebilirsiniz. Her gün ayıracağınız birkaç dakika, zamanla içsel dünyanızda devrim yaratabilir. Sizi daha sakin, daha merkezlenmiş ve daha bilinçli bir hale getirebilir. Dış sesleri dinleme pratiğini, gelecekte içsel sesleri, sezgiyi, bedenin ihtiyaçlarını, duyguları dinleme kapasitesine bağlayalım. Dış dünyayı dinleme yeteneği geliştikçe, iç dünyanızı dinleme hassasiyetiniz de artar. Sessizlik, sadece gürültünün yokluğu değil, aynı zamanda daha derin bir dinleme biçiminin başlangıcıdır. 5. Bölüm. Sessizliğin kodlarını çözmek, dinginliğin ortaya çıkardıkları. Sessizliğin kendine özgü bir dili olduğunu belirtelim. Bu dilde, pilotta çalışan tekrarlayan düşünce kalıplarını ve sınırlayıcı inançları fark ederiz. Gürültüde, bu kalıplar fark edilmez, hayatımızı arka planda yönetirler. Ancak sessizlikte, sahneye çıkarlar ve bize kendilerini gösterirler. Yeterince iyi değilim, bunu yapamam gibi fısıltıları duymaya başlarız ve bu farkındalık, özgürleşmenin ilk adımıdır. Dinginliğin, kendi sesimizi başkalarının içselleştirilmiş seslerinden, ebeveynler, toplum, ayırt etmemizi nasıl sağladığını açıklayalım. Sessizlikte, bu gerçekten benim düşüncem mi, yoksa bana öğretilen bir şey mi, diye sormaya başlarız. Bu ayırt etme süreci, otantik benliğimizi geri kazanmamızı ve kendi değerlerimize göre yaşamaya başlamamızı sağlar. Zihinsel çabadan değil, bir alıcılık durumundan gelen yaratıcı çözümlerin ve içgörülerin ortaya çıkışını tanımlayalım. Bir sorun üzerinde ne kadar çok düşünürsek, o kadar sıkışmış hissederiz. Ancak zihni susturduğumuzda, daha yüksek bir zekanın, sezgisel bilgeliğin devreye girmesine izin veririz. Cevaplar, biz onları aramayı bıraktığımızda gelir. Sessizlikte gerçekleşen duygusal iyileşmeyi ele alalım. Bastırılmış duygular yargılanmak için değil, tanınmak ve serbest bırakılmak için yüzeye çıkar. Sessizlik, bu duyguların güvenle ortaya çıkabileceği bir alan yaratır. Üzüntü, öfke, korku, hepsi sadece tanınmak ve hissedilmek ister. Onlara bu alanı verdiğimizde, enerjileri dağılır ve iyileşme gerçekleşir. Sessizliğin en büyük öğretmen olduğu fikriyle sonuca varalım. O size cevapları vermez. İçinizde zaten var olan cevapların ortaya çıkması için alan yaratır. Sessizlik bir boşluk değildir. Olasılıklarla dolu bir alandır. O, kendinizle en derin düzeyde buluşabileceğiniz yerdir. Bilgeliğinizin kilidini açan anahtardır. 6. Bölüm. İçsel ayna metaforu, kendini net bir şekilde görmek. İçsel ayna metaforunu tanıtalım. Ruhumuz mükemmel bir aynadır. Ancak yaşam boyunca kalp kırıklıklarının, korkuların ve yargıların tozuyla kaplanır. Bu toz, gerçekte kim olduğumuzu net bir şekilde görmemizi engeller. Kendimize baktığımızda, özümüzü değil, bu toz katmanlarını görürüz ve onların biz olduğumuza inanırız. Dışsal arayışın, aynayı temizlemek yerine yansımayı düzeltmeye çalışmak gibi olduğunu açıklayalım. Kendimizi iyi hissetmek için dünyayı değiştirmeye çalışırız. Oysa yapmamız gereken tek şey kendi algımızı temizlemektir. Başkalarının davranışlarını, koşulları, dış dünyayı kontrol etmeye çalışırız, bu imkansız bir görevdir.
Güç, yansımayı değil, aynanın kendisini değiştirmekte yatar. İçeriği düzeltme eylemi, bu aynayı temizleme sürecidir. Her öza şefkat, affetme ve kabul eylemi, bir toz katmanını siler. Kendimize karşı nazik olduğumuzda, geçmiş hatalarımızı affettiğimizde, kendimizi olduğumuz gibi kabul ettiğimizde, ayna biraz daha parlar. Bu, yavaş, bilinçli ve sevgi dolu bir süreçtir. Huzurun, ayna mükemmel bir şekilde temizlendiğinde değil, onu tozuyla ve çatlaklarıyla sevmeye karar verdiğimiz anda geldiğini savunalım. Mükemmellik bir yanılsamadır. Gerçek bütünlük, kusurlarımızı kucaklamaktan gelir. Aynanızdaki her çatlak, öğrendiğiniz bir dersi, hayatta kaldığınız bir fırtınayı temsil eder. Onlar sizin tarihinizdir, gücünüzdür. Şu güçlü soruyla düşünmeye davet edelim. İçsel yansımanıza, sevdiğiniz bir dosta sunduğunuz aynı şefkat gözleriyle baksaydınız ne görürdünüz? Bu bakış açısı değişikliği her şeyi değiştirir. Yargıcın yerini şefkatli bir tanık alır ve bu tanıklıkta en derin şifa gerçekleşir. 7. Bölüm. Gölgenin simyası, reddedileni bütünleştirmek. Gölgeyi kötü bir şey olarak değil, sevilmeyeceğimiz korkusuyla bastırdığımız parçalarımız, öfke, kırılganlık, hırs olarak tanımlayalım. Carl Jung'un da belirttiği gibi, gölge, bilinç dışımızda yaşayan, kabul edilmemiş yönlerimizdir. Onları görmezden geliriz, inkar ederiz. Ama onlar bizim bir parçamızdır ve bütünleşene kadar hayatımızı bilinçsizce yönetirler. Kendimizin yarısına karşı bir savaş verirken iç huzurun imkansız olduğunu açıklayalım. Bastırmak için harcanan enerji, yaratmak için bize eksik olan enerjidir. Gölge yönlerimizi bastırmak için muazzam bir yaşam gücü harcarız. Bu, sürekli olarak bir topu suyun altında tutmaya çalışmak gibidir. Yorucu ve sürdürülemez. Gerçek ruhsal şifanın, gölgeyi ışığa davet etmeyi, yani bu özellikleri yargılamadan tanımayı ve kabul etmeyi içerdiğini öne sürelim. Bu, öfkenizin size sınırlarınız hakkında ne söylediğini anlamak, kırılganlığınızın derin bir bağlantı kurma kapasiteniz olduğunu görmek anlamına gelir. Her gölge özelliğin içinde bir hediye, bir güç saklıdır. Ay imgesini kullanalım. Sadece bir evresini gördüğümüz için bütün olmaktan vazgeçmez. Aynı şekilde, bizim bütünlüğümüz de hem ışığı hem de karanlığı içerir. Kendimizin sadece kabul edilebilir kısımlarını göstererek yaşamak, otantikliğimizi sınırlar. Gerçek manyetizma ve güç, tüm parçalarımızı sahiplendiğimizde ortaya çıkar.
Gölgenin bütünleşmesinin bizi tam, manyetik ve otantik bir şekilde güçlü kılan şey olduğu sonucuna varalım. Huzur, mükemmellikten değil, bütünlükten gelir. Kendinizin tüm yönlerini kucakladığınızda, artık kendinizle savaşmazsınız. Ve kendinizle barışık olduğunuzda, dünyayla da barışık olursunuz. 8. Bölüm. Taşınabilir sığınak, huzuru hareket halinde yaşamak. Amacın bir dağın tepesinde inzivada yaşamak değil, o dağı, sakinliği, merkezi, şehrin ortasında içinizde taşımak olduğunu belirtelim. Gerçek ruhsal ustalık, huzuru ideal koşullarda bulmak değil, onu hayatın kaçınılmaz kaosunun ortasında yaratmak ve sürdürmektir. Sığınağınız dışarıda bir yer değil, içinizde taşıdığınız bir bilinç halidir. Günlük yaşam için mikro pratikler sunalım. Stresli bir e-postaya yanıt vermeden önce tek bir bilinçli nefes almak. Sırada beklerken ayaklarınızı yerde hissetmek. Bulaşıkları yıkarken suyun sıcaklığını hissetmek. Bu küçük anlar, sinir sistemini yeniden düzenler ve bizi merkezimize geri getirir. Huzur, büyük lestlerde değil, bu küçük, bilinçli anlarda inşa edilir. Huzurun bizim varsayılan ayarımız haline geldiğini açıklayalım. Dış fırtınalar hala gelecektir. Ancak artık köklerimizi sökemeyeceklerdir. Hayatın zorlukları karşısında daha dayanıklı, daha esnek oluruz. Çünkü sarsılmaz bir içsel merkeze demirlenmişizdir. Fırtına geçer ama biz kalırız. Meydana gelen enerjisel değişimi tanımlayalım. İnsanlar bizim sakinliğimizi hissetmeye başlar. Varlığımız, kendi başına bir hizmet eylemi haline gelir. Sakin bir varlık, etrafındaki gerginliğini doğal olarak yatıştırır. Sözlerimizden çok, yaydığımız enerji başkalarını etkiler. Huzurlu bir insan, etrafındakilere de huzur bulaştırır. İç huzurun nihai bir varış noktası değil, an be an merkeze geri dönme pratiği olduğunu pekiştirelim. Her gün, her an, gürültüye kapılmak yerine sessizliği seçme fırsatına sahibiz. Bu bir varış noktası değil, bir yaşam biçimidir. Bir sadakat pratiğidir. Kendinize olan sadakatiniz. 9. Bölüm. Bilincin genişlemesi, dünyada aradığınız huzur olmak. İç huzuru bulduğumuzda, bir enerji tüketicisi olmaktan çıkıp bir jeneratör haline geldiğimiz fikriyle başlayalım. Sürekli olarak dışarıdan onay, güvenlik ve mutluluk aramak yerine, bu nitelikleri kendi içimizde üretmeye başlarız. Bu, bağımlılıktan egemenliğe geçiştir. Çağlayan etkisini açıklayalım. Sakinliğimiz ailemizi, işimizi ve topluluğumuzu ince ama güçlü yollarla etkiler. Sakin bir ebeveyn, daha sakin çocuklar yetiştirir. Sakin bir lider, daha uyumlu bir ekip yaratır. Her bir bireyin içsel dönüşümü, kolektif bilince bir dalga yayar. Değişim, içeriden dışarıya doğru yayılır.
Sessizlik, en yüksek cevaptır ifadesine geri dönelim ve huzurlu varlığımızın, dünyanın kaosuna tek bir kelimeye ihtiyaç duymadan nasıl yanıt verdiğini açıklayalım. Tartışmalara, korkuya ve öfkeye enerji katmak yerine, sakin bir merkez olarak dururuz. Bu duruş, kelimelerden daha güçlü bir ifadedir. O, farklı bir yolun mümkün olduğunun yaşayan kanıtıdır. Yolculuğunuzu onurlandırmanız için sizi teşvik edelim. Uyanışınız, kolektif için bir hediyedir. Kat ettiğiniz yolu ve sükunetinizde yatan gücü tanıyın. Kendinize karşı sabırlı olun. Bu bir ömür boyu süren bir yolculuktur. Ama attığınız her adım, sadece sizi değil, tüm dünyayı iyileştirir. Bu mesaj sizde yankı uyandırdıysa, bu niyeti demirlemek için yorumlara iç huzur yazın ve bugün bunu duymaya ihtiyacı olan birini davet edin. Dünyada görmek istediğiniz huzurun kendisi olun. Yolculuğunuz şimdi başlıyor.